Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah ve bil valideyni ihsana. İmma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma fela tekul lehuma uffin ve la tenharhuma ve kul lehuma kavlen kerima. Sadakallahul azim. İlâ ahir sure. Çünkü ayetler birbirini de takip ediyor. Birbiriyle de alakalı. İsra suresinde yirmi üçüncü ayeti celile Allah'ımız Celle Celaluhu kendisine kulluk etmemizi, ana ve babaya iyi davranmayı kesin bir şekilde emir buyuruyor. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa kendilerine of bile deme, onları azarlama, ikisine de güzel söz söyle. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Sadakallahul azim. Onları esirgeyerek üzerlerine kanat ger. Rabbim, küçüm, küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse sen de onları esirge diye dua et. Burada hadis-i şerifler değişik şekillerde ele alınmış. Ana ve babaya ihsan hakkında bayağı geçmiş. Oraları geçmişiz. Buralar da başka bir bölüm. An İbn Abbas radıyallahu anhuma kâl. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas radıyallahu anhuma hazretlerinden Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Allimu allimun nâse mâ yelzimuhum min emri dinihim. İnsanlara dinleri hususunda gerekli olan bilgileri verin. Biz dinimiz İslam ya, İslam dininin erkanını, dinimizde yapılacak olan esasları öğretin.
Mesela bir ticari konuda bilgiler verin. Bir komşuluk hakkında bilgiler verin. Bir tarla komşusudur, ev komşusudur. Bir yaylada çadır komşusudur. Onlara ait bilgiler verin. Mesela çocukların eğitimi hususunda bilgiler verin. Dilin muhafazası hususunda bilgiler verin. Gözün korunması hakkında bilgiler verin. Kulağımız hakkında onun kulağın ne için yaratıldığını ve nerelerde kullanılması gerektiği hususunda bilgiler verin. Ellerin, ayakların, şu vücudumuz ne için yaratıldı, bunların görevlerini kardeşlerinize anlatın diyor bize. Allimu, talim edin, insanlara dini vazifeleri öğretin. Mesela mübarek geceler gelecek. O gecelerde yapılacak vazifeleri öğretin. Nereden bulalım? Bulunur. Eğer üzerine düşersek bulunmayacak gibi değil. Çünkü kendimize ait bazı işler oluyor. Neredeyse tekeden süt çıkaracak gibi çalışıyoruz. Oluyor mu? Hiç aklı hayale gelmeyecek işleri düşünüveriyoruz. Böyle kendimize ait bazı işlerimiz oluyor. Hepimizde bu var. Ne yapıyoruz? Öyle ki hiç olmayacak işleri temin etmeye başlıyoruz. Yapıp çıkıyoruz. Şurada şu vardı, burada bu vardı. Eğer bunu üstümüze alır, bu görevi, bu vazifeyi üstümüze alırsak yaparız. Nasıl yaparsınız? Çünkü allimun nas ma yelzemuhum min emri dini. İnsanlara dini vazifelerini öğreteceksin. Çocuğuna başla. Bir arkadaşımız cuma günü evlerinde bir kitap açıyor. Diyor ki yavrum sana buradan bir hadis-i şerif okuyacağım. Okuyor onu. Kardeşimizin biri. Zevcesi o da yorulmuş. Sofrayı hazırlamış, kaldırmış. Evin işlerini görmüş. Ona da diyor ki sana da şuradan bir kitaptan sen aç. Sana da bir hadis-i şerif okuyayım diyor kardeşimizin. Bunun gibi aileden başlanır. Bu orijinal. Şimdi uzun boylu düşünmeye de gerek yok. Şöyle bir çırpınsak bunlar hallolacak. Yani biz kendimizden başlamamız icap eder. Ondan sonra etrafa yayılır.
Bizim bitmemizden ileri geliyor. Bizim aşkımız, şevkimiz biterse ondan olur. Evet. Ve yessiru ve la tuassiru. Burada izahını yapmamış bunun. İşte kolaylaştırın ama zorlaştırmayın. Anlayabildiğimiz kadarıyla büyüklerimizden, onların da gerek nasihatlerinde ne de duyduğumuza göre şöyle bir izah yaparlardı. Dini mesailde, dini meselelerde zorlaştırmayın. Mesela Kur'an-ı Azimüşşan'ın iniş seyrine bakacak olursak, biz okullarda da görürdük bunu, bize öğretirlerdi. Mesela içkinin bir anda yasaklığı haber verilmiyor. Bir anda değil. İçki bir anda yasaklanmıyor. İçkinin yasaklanması bayağı bir zaman aldı. Mesela ilk gelen ayeti celileler içki hakkında Rabbi Zülcelal'imiz Rabbi Zülcelal'imiz işte eğer faydası, zararı faydasından daha çok ise düşünürsünüz buyuruyor. İlk anda haram kılmıyor. Zaten haram kılınsa bu içkinin yasaklığında Medine'nin sokaklarından içki küpleri dökülmek suretiyle bir ırmak gibi aktı deniyor. O kadar içiyor adamlar. Allah'ımız öyle bir ölçü veriyor ki Habibullah da sallallahu aleyhi ve sellem bunu uyguluyor. Nasıl yapıyor? Eğer zararı fazla ise faydasında akledersiniz buyuruyor, düşünürsünüz. Bir dikkat edin. Hemen yine haram kılınmıyor. Yine Mevlamız bildiriyor. Yine bildiriyor. Hatırlayabildiğim kadarıyla üzümün şırasından istifade edildiği buyuruyor. Sonra da zararı beyan ediliyor. Daha sonra geliyor. Bak yavaş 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 ısındırıyor. Bu bize neyi hatırlatıyor? Burayı bildikten sonra müsaade ederseniz söyleyeyim. Estağfurullah. Ya eyyühellezîne âmenû. Ey iman edenler. İnnemel hamru şarap vel meysir kumar vel ensab tikili dikili taşlar vel ezlam fal ve şans okları ricüsün pistir. Min ameli şeytan, şeytanın bir amelidir. Şeytanın size oynadığı bir oyundur. Şimdi bu ayet-i celile ile haramlığı tebeyyün ediyor. Şimdi bize şu icap ediyor. Diyelim ki adama Sıddık-ı Azam'ın yolunu öğreteceksiniz. Ali Efendimizin, Peygamberimizin talim etmiş olduğu o münevver yolu, o mübarek yolu talim etmek istiyorsunuz. Ama adamın daha itikadında düzgünlük yok. Amelinde bir düzgünlük yok. Birden hücum edilmez demek istemiyor. Ne yapılır? Yavaş yavaş. İtikadi bilgiler, biz onu bilmiyoruz. Şimdi kardeşlerimiz şu anda çalışıyorlar. İşte bir çocuğun eğitimi nasıl olur? Bu yapılıyor da daha düzenli bir şekilde yapmak için. Ondan sonra lise döneminde nasıl olur, üniversite döneminde aile içi. Bunlar olmakla birlikte hep yazılar çıkıyor. Kitaplarda çokça basılmış. Talim edilmekle birlikte bir düzene konuyor bunlar. Şimdi, şimdi yapılacak olan, mesela ben gördüğüm kadarıyla altmış haftalık bir çizelge hazırladılar. Bu itikadi konular var bunun içerisinde. Biz ne yapalım? Anlatmak mecburiyetinde. Biraz görsek dahi büyüklerimizden az bir mütalaa etsek bile, bu okullarda okusak dahi bu programa baktığımız zaman hakikaten çok eksiklerimizin olduğunu gördük. Bunlar iyi bir tatbik edilecek. Çok güzel bir tatbik edilecek. Ve sonra bunlar organize edilecek. Şimdi işçilere bakıyoruz. Böyle bir demir yolu. Orada toplanmışlar. O rayların altındaki ağaçları neleri değiştiriyorlar. O vidaları neleri sıkıştırıyorlar, yapıyorlar. Dokuz on kişi çalışıyor. Başında da bir kişi onları gözetliyor. Devamlı gözetliyor. Gözetliyor. Eğer bir kaytaran varsa, çalışmayan varsa, çalışmasında gevşeklik olan varsa onları tespit ediyor. Onları teşvik ediyor. Diyor ki aman çalışın. Bunlar bir teşvik, bir gözetimden geçmezse çok zor olduğu gibi kalır. Biraz yorulmamız gerekiyor. Yani ne yapalım dersin? Biz bak dağdan, bağdan adamlarız. Elhamdülillah okuyorsunuz, Türkçeyi okuyorsunuz. En azından takvim yaprağının arkasını okuyun. Eskiden derlerdi ki, yahu takvim yaprağının arkasını okumayla bilgim olur. O zaman biraz daha seviyeler yüksekti.
Şimdi çok düştüler. Diyoruz ki aman ha, takvim yaprağının arkasını okuyor. Arkasını okuyorum, orada bilgiler var. Önümde bir ayet var, bazı takvimlerde görüyorum. Ondan sonra bir hadis-i şerif var, onu olsun okuyalım diyor. Bilmemek lazım. Veya okula giden çocuğumuz varsa, mesela okumuşlar, o tozlanmış kalmış bir yerde, bir ilmihal. Biz Ömer Nasuhi Bilmen hocamızın kitabını talim ederdik. Ahmet Hamdi Aksekili ağır da gelirdi bize diller onlar. E, bilemezdik. Ta vaazlık döneminde bile biz de öyle biliyor ne zannetmeyin. Müftüye sordum, tekatti ne diyor hocam? Tekatti geçiyor burada. Müftü dedi ki bu gıda, gıda manası. Yani her şeyi biliyoruz değil. Bakıyorum ben hoca kardeşlerimizi kötülemek istemem. Biraz seviyeleri tespit etmelerinde fayda var. Bilenimiz pek yok. Ben hayret ederdim büyüklerimiz üst seviyeden konuşsa diye. Bakardım böyle çok alt seviyelerden gider. Meğer bizim durumlarımızı çok iyi tespit ederlermiş. Eğilmek gerekiyor. O ilmihal kitaplarından sonra bir takip etsek çok bilgimiz olur. Size burada bir şey öğretecek değil. Yani kafamızı yarıp da içerine ilim koymaz. Hiçbir hoca size bunu yapmaz. Olur mu? Beş vakit. Bu tevhid-i tedrisat diye kaldırıldı bu. Bu camilerde cüzhanlar var. Mesela camiye gelindiği zaman birisi cüz dağıtıyor. otuz cüz. Bir vakit namazda hepsi hatim oluyor. Şimdi o yok. Gördüğüm kadarıyla azalmış, çok azalmış. Biz şu memleketten bile toplamaya çalışıyoruz. Emin ol hatimi tamamlayamıyoruz. Bir halamızdı onun için hatim okunacaktı, yarısını okudum da. Ondan sonra bölüştürdüm. Neredeyse gece yarısını bulacak, okuyan yok. Bir anda bitiyordu. Çok zayıflamış, çok zayıflamış. Ne yapalım? Kur'an kursları da var elhamdülillah memleketimizde. İşte Kazım Efendi bilirler, bayağı var Kur'an kursları da var. Camilerin altlarında okutuyorlar. Değil mi Kazım Efendi? Güzel güzel. Buraya bir müftü kardeşimiz geldi. Kısa bir devre geldi, şimdi bilmiyorum. elli iki tane mi ne? Belki daha fazla. Bu mahallede bile yokmuş. Kur'an kursu hemen açıverdi. Yerköy'e en son açtığı yerlerden birisi Yerköy'dür.
Açtı, ondan sonra da takip etti. Burada onun açmasıyla altmış yaşındaki kadınlar neler ellerine elif cüzlerini aldılar gittiler. Kur'an okumaya başladılar. Yani bu böyle olacak. Olmaz mı? Şimdi yaz eğitimleri başlıyor. Diyanet'in hakikaten güzel. Kazım Efendi çok güzel bir Diyanet'in şeyini takdir ediyorum. Çok güzel. Burada imam kardeşlere büyük görevler düşüyor. Çok güzel tespit etmişler. Üç aşamalı gördüm ben. Seviyelere göre ayarlamışlar. Biz hayırlı hizmet veren her yeri bağrımıza basarız. Hiç kafalara şu bu gelmesin. Varsın kim hizmet ederse etsin. Çünkü efendim tamamen bir fetret dönemine, yani ne demek fetret? Her şeyin bozulduğu bir zamanda ne yapacaksın? Bak, bileni yok. Konuşmalarımız, nelerimiz, neredeyse bizim seviyedeki kardeşlerimizin konuşmaları da anlaşılmıyor. Çok düştü. Bilmiyor zannederdik. Efendim ne diyor anlamıyoruz. Bir hoca kardeşimiz bu böyle yeniliğe de açık olmasına rağmen Almanya'da gençlere konuşmuş. Konuşmuş. Bir tanesi demiş ki hocam iki saat ne güzel konuştu, ne tatlı konuştu. Ama burada on kişi anlamadı sen demiş. Diller bildiğin gibi değil, değişti demiş. Anlama. O zaman ne olacak? Hepimiz böyle ilmihal kitapları ne varsa şu dergi, dergi, dergi yeter size. Orada işlettiriyorum. Hocamızın birisine itikadi konu veriyorum. Her ay. Onu diyorum aman okusunlar, dili biraz ağır. Çünkü ilim ehli bir insan yerine göre inemiyorum. Seviyesi çok yüksek. Allah içimize vermiş. İnemiyor. Ne yapsın? Adam bir günde bir kitap. Şu elimizdeki El-Edebül Müfred vurmuşum haşa, haşa, haşa. Biraz heyecanımdan oldu. Bu Fadlullahi Samet fi Tavdihil Edebil Müfred li Ebi Abdillah Muhammed bin İsmail el-Buhari. Şunu biz daha uğraşıyoruz her gün iki hadis, bir hadis şerhiyle o kardeşimi bitir, bitirmeye çok az kaldı demiş. Bitirmeye çok az kaldı. Onlar hazırlıyor size bu notları. Yani bayağı basit bir iş değil. Kardeşlerim ben görüyorum. Fakir ne dinliyor da bakıyorum bazen. E, görmüyor değilim. Gidiyorum yaylalara bilmem yere. Orada baş yemeği hazırlamış. Efendim dedi, evden dedi, fakir dedim, baş yemeği hazırladık dedi. Güzel güzel yanında yiyecekler neler? O yaptığı masrafa tamam işte diye tamam.